Arkadaşlar hepinize merhaba. Efe'nin çantasını çok uzun zamandır karıştırmıyordum. O yüzden part üç gelecek şimdi ama Efe'yi kandırmam lazım bir şekilde. Çünkü bu sefer çantasını vermeyeceğine eminim. Ne yapacağım? Şimdi şöyle diyeceğim size. Şuraya hepsine sticker yapıştırıyorum. Neden yapıştırdığımı açıklayacağım size. Şuna da, bir de şuna. Bunların hepsine evet yazacağım arkadaşlar. Ondan sonra Efe gördüğünde Efe'ye diyeceğim ki şöyle tutacağım. Şöyle tutacağım. Efe bir tanesinde evet var, diğer, diğer ikisinde hayır var. Sadece birinde evet var diyeceğim. Ve Efe'ye göstereceğim ama hepsine evet yazacağım. <laughs> Bir nevi Efe'ye kışkırtma olacak. Efe evet'i seçerse çantasını karıştırıyor olacağım. Ona girdiği gibi bu soruyu sor- söyleyeceğim ve soracağım ve e, göstereceğim bunları. Bakalım Efe ne yapacak? Çantasından neler çıkacak çok merak ediyorum. Çok uzun zamandır yapmadığım için eminim gene saçma sapan şeyleri çantaya doldurup gidiyordur. O yüzden ben ne diyorum, videomuz ne oluyor? Başlıyor. Geldi arkadaşlar, geldi. Durun bakayım şimdi. Kim o? Kim o? <laughs> Kimsiniz? <laughs> Efe hazır ol. Çok önemli bir şeyle geliyorum şimdi. Hazır mısın? Elimde üç kart var.
Evet.
Girmek yok. Bir dakika.
Dışarı çık falan mı diyeceksin?
Hayır.
Tamam.
Elimde üç kart var. İkisi hayır, bir tanesi evet.
Tamam.
Tamam mı? Bak iki tane hayır hakkın da var.
Tamam hadi.
Hayırları seçersen çantana bakmayacağım. Evet seçersen çantanı karıştırmama izin vereceksin.
Tamam.
Hazır mısın? Düşünerek seç.
Hepsi evet onların değil mi?
Hayır, düşünerek seç. Emin misin? Yırtma. Bak emin misin? Son kararın mı?
Evet.
<laughs> Yaşasın.
Diğerlerini göstersene bir.
<laughs> Hayır.
Bir diğerlerini göster.
Hayır anneciğim, hayır onlar oğlum. Hayır onlar anneciğim. Hayır. Hayır anneciğim, onlar hayır. Onu seçtin ya sen, onu seçtin o yüzden. Ya gel buraya, gel buraya, çantayı vereceksin. <laughs> Çanta, Efe çantayı ver. Oğlum şu çantayı versene. Ne yapıyorsun yavrucuğum, kendine gel. Çantana bakmak istiyorum sadece, ne olur.
Hayır.
Efe ne saklıyorsun? O zaman çantana bakacağım.
Hayır.
Çantayı. Çantayı ver diyorum yavrucuğum, çantanı <laughs> versene. Anneciğim çantanı. Ömer. Çant.
Babam yok ki evde.
<laughs> Bak anlaşalım. Çantanı bana ver.
Telefonları serbest yaparsam veririm.
Oğlum o bende değil ya.
O zaman vermiyorum.
Şimdi. Evet. <laughs> Gıdıkla. Isırdı. Isırma.
Isırırım.
Anneciğim bak sana ne yemek yaptım.
O ne?
Ha, hamburger.
Göster. Telefonları bir saat erken alacağız. O zaman vermiyorum.
Hayır oğlum. <laughs> Çantayı ver. Oğlum çantayı ver. Anneciğim çanta kopacak. Çantayı versin. Anneciğim bu çantayı alacağım eninde sonunda senden.
Hayır.
Çantayı ver bana.
Hı hı.
Üf, nereye kadar saklayacaksın?
Üstümü değiştireyim mi? Vallahi vereceğim.
Hayır, o zaman içeride içindekileri çıkarırsın. Dolu o çanta, görüyorum.
Tamam al şimdi videoyu durdur, üstümü değiştireyim.
Ha?
Al şimdi.
Çanta benim yanımda durursa tamam.
Tamam bir dakika.
Ver. Söz veriyorum açmayacağım.
Tamam al çantayı, söz verdim. Söz verdim.
Tamam git değiştir üstünü.
Tamam.
Söz verdim. Çanta bende duracak ama.
Tamam. Sen şurada bekle.
Orası dolu. Salonda bekleyeceğim. Tamam burada. Bak geleceksin ama hemen.
Tamam.
Tamam git. Arkadaşlar çantayı emanet aldım. Şimdi Efe'yi bekleyeceğim. Çantanın içindeki.
Anne sanki fermuar sesi duydum.
Yok yok. Yok oğlum bak burada oğlum, dokunmadım bak. Dokunmadım.
Niye açık orası?
<laughs> Açtım ama dokunmadım. <laughs> Efe bak suçlusun.
Bu çantayı sen toplarsın sonunda. Çantayı sonunda sen toplarsın.
Oğlum bak çantayı sen toplarsın diye bir şey yok. Yer değişelim mi? Geç bakayım. Geç şuraya. Suçlu olarak oraya geçeceksin.
Ben suçlu falan değilim.
Göreceğiz şimdi. İlk gözü açıyorum. Açmasam daha mı iyiydi? Anneciğim. Efe. Bu ne oğlum?
Şey, te Tetris bu.
Oğlum bu götürülmez okula.
Tetris servise bırakıyorum.
Çalışıyor mu? Çal- <gasps> Servise telefon bırakılıyor bunlar de.
Servise bırakıyorum. Yo bu da bırakılıyor.
Efe sakın ya. Hoca görsün.
Servise bırakıyorum.
Çalışıyor mu? Dur bakayım, çok değişik bir şey. Bu hangisi ya? Bunu kim aldı sana?
Teyze hanım servise koyuyorum bunu telefonla beraber.
Ali abi izin veriyor mu ona?
Veriyor.
Efe.
Vallahi veriyor.
Bak oğlum bak onu unutursan çantanda yakalanırsan çok büyük sıkıntı o.
Anne çantamda da olmuyor ki bu.
Nerede oluyor oğlum? Hep serviste. Bak doğru söyle, okula götürdün mü hiç?
Vallahi götürmedim, servisteydi.
Babana söyleyeceğim bunu akşam.
Tamam.
İleteceğim bunu.
Söylerim ben ona.
Neyi söyleyeceğim?
Servise koyuyorum diyeceğim.
Boya seti.
Oğlum bir tane götürülür ya, alış artık.
Ya boya seti.
Bir tane götüreceksin bununla sadece.
Boya.
Ne yazıyor bunda? Whiteboard. Aa, tahta için.
Tahta.
Aa, en çok da bu rengi kullanıyorsunuzdur herhalde.
Bitti o yüzden.
Agalar olarak. <laughs> Bunda bir şey yok. Ama bence hepsini götürme. Kaybolabilir. Çok ciddiyim yani. Gereksiz bence hepsini götür.
Toplayacaksın ki sen burada, sorun yok.
Anneye toplayacaksın diye emir verilir mi oğlum? Saygın bu kadar mı senin bana? Böyle suçlu hissettirilir adam toplattılar. İşte o kadar.
Toplamayacağım ki.
<laughs> Görüşürüz seninle.
Toplamayacağım. Ufak bir şaka.
Kime yaptın bu şakayı?
Ee, boş ver.
Yapmadın değil mi kimseye?
Yok yok.
Kendi korkuyorken. Ya Allah Allah aşkına.
Anne parti veriyorum.
Bunu oğlum kamp ışığı bu, kamp ışığı.
Parti bak ver sana.
Ne partisi? Efe kamp ışığı o oğlum. E bununla böyle nasıl parti verebilirsin? Tamam o zaman şimdi de bir parti ver. Bir müzik açacağım, dans et bakayım.
Hayır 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 hayır. Anne tamam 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 tamam.
Göreceğiz seni. Hayır, hayır, hayır.
Anne otur anne tamam otur. Anne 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 ne olur tamam.
Şimdi müzik açıyorum. Gel tam olarak karanlıkta bir parti yap bakalım. Banyoda nasıl parti yapıyorsun? Buyurunuz efendim, sizi alalım içeri. Şarkınız başlıyor. Okulda hepiniz böyle yapın, tamam mı? Arın, Mert, Arden, Ali.
Çok pardon. Do.
Tuvalette. <laughs> Yemin ediyorum ben yorumsuzum. Önce ben, önce ben çekil, çekil önce ben.
Otur.
<laughs> Ver o çantayı. Ver o çantayı bana. Ver o çantayı bana, ver, ver. Ver o çantayı bana. Bir daha benim sakın kamp ışığımı alma. Bak sakın diyorum.
Ben kalkmıyorum. Kalkmıyorum.
Yok burada başka. Orada ver. Aa, sosyal dersinde kullanırsınız.
<laughs>
Tamam, konumları öğrenirken lavlar falan bunları böyle adam olarak koyarsınız, anladın mı? Ha?
Yarıyor şey.
Onları ne için götürüyorsun okula? Yasak değil mi oğlum onlar?
Figür yasak değil diye biliyorum ben.
Figür yasak değil. Stitch götür o zaman bir tane. Ha? Labubu götür.
Tabii oyun yapıyoruz biz bunlarla.
Efe ciddiyim ha, onlar yasaktır oğlum.
Yasak olduğunu bilmiyorum ki.
Ne demelerini bekliyorsun? Minecraft şeyler, karakterleri sakın getirmeyin, okulda yasak mı demelerini bekliyorsun? Ya bunları niye götürürsün Allah aşkına ya? Bana bir söyle, bunu götürme amacın ne ya? Ha? Emir götürse anlarım yani. Sen niye götürüyorsun bunları? Kafayı yedirtecek bu çocuk bana.
Orada bir şey yok. Aa varmış.
Bu ne anneciğim? Göremiyor musun tahtayı yoksa? En arkada falan mı oturuyorsun?
Önümde oturuyor.
Ha?
Mert'e veriyorum. Mert'e bak.
Çok tatlı oldun. Aynı Hüdaverdi'ye benzedin. Bunu?
Şey, okulda çok koşuyorlar da.
Ha, trafik lambası mı oluyorsun? Oğlum bak gülme, beni delirtme. Saçma sapan şeyler koyma çantana. Bu ne? Sarı yandı. Böyle aslında Ramazan Hoca bunu tutmalı size. Mesela kırmızı ışıkta susacaksınız. Yeşilde konuşabilirsiniz diyecek. Bozacak, hep kırmızı yanacak. Ne kadar güzel olur değil mi? Vallahi bilmiyorum.
Fen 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 o fen o fen için.
Fen. Hücreleri öğreniyorsunuz. Oğlum bu, bunu götürmek manasız. Niye biliyor musun? Size telefon yasak. Size okulda telefon yasak. Bunu nasıl kullandınız?
Hocanın telefonunda.
Hoca size telefonunu.
Daha kullanmadık ki.
Hoca size telefonunu mu verdi?
Daha kullanmadık.
Te...
Daha kullanmadık. Fen dersi yarın bizim.
Onu ne için götürdün o zaman?
Anne bu da hani şey.
Fener mi? Elektrikler mi kesiliyor okulda? Karanlıkta falan kalıyorsunuz.
Hayır, daha rahat inceleyebilmek için.
Oğlum siz hücre değil ki sizin sizin konunuz ne Efe? Üreme.
Evet.
Üreme de o ne işe yarıyor?
<laughs> Ya ne bileyim ben daha yeni geçtik onu.
Niye götürüyorsun o zaman ya? Beni delirtme çocuk, bak sinirlenmeye başladım Efe. Çantan niye bu kadar dolu senin ya?
Hem konumuz bizim e, o değil bu arada. Hücreler. Şaka.
Aa, bak oğlum, normal çocuklar böyle şeyler götürür. Çikolata, bisküvi, değil mi? Tattınız mı bundan? Aç kır bakalım.
Ha tattık, ha tattık, o yüzden kapalı anne.
Aç kır bakalım. Bir tane daha vardı, onu da sen götürmedin mi? Emir mi aldı onu? Yok ki, almadı ki Emir onu.
Ben almadım ki. Aa, şimdi açmayalım anne.
Aç bakalım, aç kır bakalım. Ben onun küçüğünden tattım da. Emir mi aldı yoksa? Kocaman çikolatayı, kocaman çikolatayı götürmemiştir değil mi?
Birazdan o da çıkar, merak etme. Birazdan o da çıkar.
Kır bakalım. Ya var ya, şahane bir adamsın ha.
Niye?
Yani bu kadar güzel kırılabilirdi. Tat bakalım. Beğenecek mi?
Yok ben tat.
Tat tat.
Bozuldu.
Tat çanta. Bunu ağzına bile teperim böyle.
Tamam al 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 al.
Tat. Çantana koyduysan onu bitireceksin oğlum. Tat.
Sen açtın lan şimdi.
Tat.
Mukama mukama.
<laughs> Ne kadar da güzelmiş. Bu kadar şahane olamazdı hiçbir şey. Bu norm... Aa, bu... Aa! Oğlum bizim karikatürler bunlar. Ben sen resim çizdin sandım. Onları niye götürdün? Arkadaşlar bizim ailece çizilmiş karikatürümüz var burada. Niye götürdün bunu? Resim dersi için falan mı götürdün?
Evet, hocaya gösterecektim.
Ha?
Abi kaç tane var?
Arkadaşlar bakın benim. Tut. Bir tane mi sanıp götürdün? Açmadınız mı bunu, okulda bakmadınız mı?
Daha açmadık ki.
E niye götürdün o zaman?
E anne bugün bu, bu ne?
Tut bakayım. Tut. Bak bu teyzenli olan.
Ha aynen.
Bak bu baban, bu ben.
Bu anneannem mi?
Bu anneannen, evet. Bu sen, bu da Emir. Diğerini aç bakayım bir. Ben bunları unutmuştum bayağı.
Bu mu?
Nerede buldun bunları?
Ses, e, oyun odasında buldum.
Bak arkadaşlar bu biziz. Ömer abinle. Ben. Ömer abinizle. Ama hepsi birbirinden farklı olmuş ha bu arada. Diğerini aç bakayım.
Bunu açtık.
Onu hatırlamıyorum.
Biz, sadece bizim ve teyzemin olduğumuz.
Pek de güzel yap. Ha, ailecek biz. Nasılız arkadaşlar? Sizce nasılım? <laughs> Yorumlara yazın. Bunda bir şey yok. Bunu götürebilirsin. Bu normal bir şey. Kalem kutunu aç bakalım. Neler çıkacak.
Işık patlıyor.
üç yüz milyon tane kalem. Para buldum.
Yok, bunda bir şey yok.
Benim oldu.
Hı. Sosyal sunum ödevimiz vardı. üç dakika olması gerekiyordu. Biz de süre tutuyorduk. Tam tutuyor mu tutmuyor mu diye.
<laughs> Yani konuştuğunu kendim bile anlamadım. Fark yutkunamadım bile.
İşte kalem.
Ne oldu senin bütün kalemlerine?
Benim hiç kalemim yoktu ki doğru düzgün zaten. Bunlar vardı. Bu ikisi vardı. Birisi bozuldu diye getirmiştim.
Efe. Bir tanesi geçen gün kırılmıştı. Attım çöpe. Hem de hem de Rotring.
Tamam. Anne o üç.
Bir kesik atacağım, göreceksin gününü şimdi.
Başka hiçbir şey yok.
Zaten bundan sonra sana fazladan kalem almak yok.
Bir de şu var. beş yüz lira.
Ne defteri?
Kelime defteri.
Türkçe. Hedef alıyorum.
Din kitabı o. O din kitabı.
<laughs> Dink. Ha, özür dilerim. Bu ne? Türkçe defteri. Hızlı olayım birazcık. Sabitleyeceğim birazdan. Din, kültür, ahlak.
Atma şu din götür.
Müzik. Bilmiyorum. Hepsini de tuttu. Tüh ya, tam denk alıyordum. Aa, bu ne?
Bu ne?
Bu, bu kitabı mı okudun?
No, bu. Onu okuyup. Ah!
Çok ses tam yanıma geldi. Çok acıttı. Ah.
Efsane böyle şey yaparım ha.
Ah dişim.
Dişini çekmemize gerek kalmadı. Bak artık birazdan o sallanacak. Gel.
Dur anne bir dakika.
Aa bu ne? Oğlum bu Emir'e aldığımız şey. Saat o. Onu niye aldın?
Bu ne ben bile bilmiyorum.
Onu niye attın? Dün sana dedi ki abi alma. Ne olduğunu bilmeden mi aldın çocuktan?
Alma dediği için aldım.
Efe yapma böyle. Bak bu neyi göstereyim sana. Aç defterini. Gel.
Anne çok acıttı.
Sivri. Bundan sonra annelere karşı akıllı ol.
Ya nasıl?
Annem bir şey der. Emin misin?
Ne yaptın? Ne bu?
Saat. Emir'e almıştım ben bunu bak. Şöyle bastırıyorsun.
Emir ne yapacak onu?
Saatleri öğrenirken çiziliyor yani. Bak.
Hmm.
Canım bir tanecik bebeğim oğluma aldım. <laughs>
Yeter ya.
Yeter beni. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz Efe Hogwarts İlköğretim ay, Ortaokulu'na gidiyor. Hogwarts Ortaokul.
İlk öğretim ortaokulu.
<laughs> Hogwarts Ortaokulu'na gittiği için onlara asa gerekiyor arkadaşlar.
İçinde asa yok ki.
Yalan söyleme, sallanıyor. Asalarını kullanıyor arkadaşlar. Sihir yapıyorlar okulda. <laughs>
Fen dersinde sihir yapıyoruz. Masal ve destanlarımızda yapıyoruz.
Bunu niye götürüyorsun ya?
Masal ve destanlarımızda yapıyoruz bunu.
Efe'nin lakabı Harry. <laughs> Hatta Efe'ye Efe Potter diyorlar. <laughs>
Defter bunu yeni aldı. Teyzem almıştı.
E niye açmadın hiç?
Bak göstereyim sana.
Efe Potter'ı göster bize.
Açılmıyor.
Siz sanıyorsunuz ki böyle Efe. Ya Allah'ım ya Rabbim, götürdüğün şeye bak okula ya. Ramazan Hoca'ya bunu verelim de arada size çat çut yapsın. Ha? Bak aferin oğlum desin böyle size. Evet yavrum.
Açılmıyor ki bu.
Böyle sihir şu anda buraya tı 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 sihir sesleri geliyor şu anda.
Oo, beş yüz liraymış bu.
Onu mu aldırdın teyze? Doğru söyle.
<laughs> yüz kırk dokuz lira.
yüz kırk dokuz lira mı verdirdin buna?
Evet. Aa, kapalı. Tamam tamam hadi geçelim tamam.
Aç onu aç bakacağım.
Açılmıyor ki.
Niye aldık o zaman?
<laughs> Niye?
Yırt.
Açılmıyor.
Aç, ne yapıyorsan yap ya.
Açılmıyor.
Saçma sapan şeyleri çantana doldurup duruyorsun ya.
Açılmıyor anne, açılmıyor.
Asamı bir dakika, asamı bak iyi tut, yanlışlıkla sihir çarpar seni ha. <laughs> Yanlış bir sihirde çarpılırsa fareye dönersin.
Aa!
<laughs> Tut.
Hayır hayır, üstümü açacaktım.
<laughs> Aç onu.
Açılmıyor.
Oho bir şey de becer ya. Öbür iki taraflı çıkarman lazım. Yırtma, yırtma ama yırtma. yüz kırk dokuz T L verdik biz ona.
Helal.
Tamam mı? Vallahi yırtacağım birazdan. Tamam, özelliği neymiş merak ettim.
Özelliği
Defter al.
Çek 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 çek. Aa!
İyi misin? Hah koptu. Tut. Tamam sakin ol. Başardın. Erkek, güçlü erkek.
Bak.
Ne özel? E oğlum bu defter.
Bak ver.
Date yazıyor. Wow, date.
<laughs> Nerede gül işte.
<laughs>
Bak. Bunlar çıkıyor. Bak bekle şimdi. Bekle bir dakika.
Bak şimdi bu buradan vuruyor. Bak bekle. Gol oluyor. Bunu hakem düdüğü çalıyor. Gol sesi. Sonra kupayı kazanıyorlar. Senaryoyu. Türkçe hocası. Aferin. Bak geldi.
Dünyayı kurt tamam.
Şat.
Tamam oğlum, biz artık arşa çıktık bununla. Bu oyu varsa her şey tamam.
Bitti mi? Bitti galiba.
Bakacağım. Bu ne? Lollipop. Bu ne ya? Oreo'lu lollipop mu olur?
Hmm.
Aç bakayım şunu.
Anne her şeyi de açtırıyorsun ya.
Aç bakayım, aç.
Kaçmasın.
<laughs> Ya bitmiyor arkadaşlar, bitmiyor ya.
Onu atma.
Şimdi bu gerçekten senin yaşına uygun bir şey. Çocuğu uyuz etmek için elinden geleni yapıyorsun. Bak sana saygı duymaz Emir.
Hangi çocuğu?
Oğlum bu Emir'in.
Bu ne?
Neyle? <laughs> Sen götürmüşsün. Okuldan mı aldın onu? Ha? Saçma sapan şeylere para vermeyi bırak artık, sinirlerimi bozuyorsun sen çocuk.
Ben bunu okuldan almadım ki.
Var mı daha bir şey? Dur, bitme mi? Bu ne? Arkadaşlar Efe'nin kazandığı. Biz parayla oynuyoruz arkadaşlar.
YouTube'dan kazandığımız para. <laughs>
YouTube'dan kazandığımız paralara bakın. Dolarlarla oynuyoruz biz arkadaşlar. Siz bizi ne sandınız?
Hepsi geçersiz.
Deli para kazanıyoruz. Bunlar ne? Para atıyorum, çocuk ondan bile korkuyor ya. Oğlum onları niye götürdün? Matematik dersi için. <laughs> Sayıları öğreniyoruz. Niye götürdün onları? Ha, yoksa şu bakkalınız için mi?
Bakkal.
Market miydi?
Kantin olmasın mı?
Kantin mi?
Hı hı.
Ha, çok mantıklı. Niye oğlum, niye bunları böyle götürüyorsun? Ya vallahi çok gereksiz.
Hadi sana hayırlı işler.
Anneciğim vallahi saçmalık ya.
İstiyorum.
Ha?
Hamburgerimi alıyorum ben.
Bana arıyorum.
Hoş muydu?
<laughs> Çok hoştu. Arkadaşlar şaka değil ha. Bunları götürüyor çanta sabahın köründe. Eşek tövbe yarabbi. <laughs> Ay yemin ediyorum o kadar tatlı ve sevimli bu kadar olabilir anca. Git hadi hamburgerini ye, yürü git.
Bak anne izle. Bak.
Oğlum bu asayı adamlar filmde böyle a- mahalle oyunları için kullanmıyorlar. Şöyle bir yapıyor, anladın mı? Böyle yapıyor. Hatta gel böyle yapıyor.
Anne kırdım.
Yemin et.
Bak kırıldı.
Getir bakayım.
Ya anne.
Getir. O kadar kutusunda sakladık.
Kırıldı.
Aa, her yeri hem de.
Uzaklaşayım diye fırlatmasın.
Senin yüzünden oldu. Kaşar. Sucuk da koyayım mı?
Koy.
Emir geldi mi?
Geldi.
Gel bakalım. Tontilik ne yaptı acaba bakalım. Oğlum bir daha o çantayı öyle istemiyorum. Efe bak, bir gün gerçekten hani arama olduğunda o çantayı o halde görürlerse birçok şey alırlar, okula gelmek zorunda kalırız.
Tamam tamam.
Saçma, gereksiz. Tontişim. Hoş geldin. Ne güzel şarkı söylüyordun sen öyle. Çok
Bir kez olsun kendine yakışanı yap. Fotoğrafımızı sakla. Beni soran olursa bana da benim için kendinden vazgeçen adam. Git peşimi bırak, senin aşkın bana bir tuzak. Git bir kez olsun kendine yakışanı yap.
öyle. Çok beğendim. <laughs> Gel bakalım. Nasıl geçti okul?
İyi.
Neler yaptınız bugün? Öğretmenini üzmedin değil mi? Ha? Şimdi okuldaki kurallara uyuyorsun ya, evdeki kurallara da uyman gerektiğini biliyorsun değil mi? Teşekkür ederim. Öbürü mutfağa. Beslenme çantası mutfağa. Çanta odaya. Kaşar, sucuk, ketçap, mayonez.
Ha.
İstemiyorsun, sade. Anneciğim tost yapacağım. Abi tost istedi. Hamburger vardı da etin kokusu pek güzel gelmedi bana Emir. Ondan dolayı ondan vazgeçtik. Şey, sen tostunu neyle istiyorsun? Kaşarlı sucuklu mu, sadece sucuklu mu?
Onu, onu bol peynirli yap.
Ya da salamlı mı?
Sadece
Neyle?
sadece sucukla şey.
Ne?
Sadece çikolata koysan sadece.
Çikolatalı tost mu istiyorsun sen?
Evet, hiç kapmadı.
Emin misin?
Eminim.
O zaman sana da bir bomba yapalım biz. Ee, Emir gelin annem. Hazır tostlar. Efe tam istediğin gibi bir tost yaptım ha. Bak kaşara bak, kaşara. Bak şu kaşara bak. Ödül oğlum.
yirmi altı.
Yanar Allah yakar. Yananı görür Allah Efe.
Anne benimkini benimki şey çıtırlı yapsay.
<laughs> Seninki çikolatalı anneciğim.
Çıtırlı tost yapsaydı.
Anne ellerine sağlık.
Çıtırlı zaten bak. Bak.
Hayır, şurası yumuşak.
Hayır, çıtır bu da. Merak etme. Hem ayrıca çikolatalı sütünü istemiyor musun? Al sütünü de. Afiyet olsun anneciğim. Diyorum.
Hı hı.
Arkadaşlar biz alelacele çıktık çünkü Efe'nin bana son dakika haberi.
Hayır. Anne söyleme.
<laughs>
Söyleme. Söyleme. Anne söylersen çok üzülürüm bu arada.
Tamam, biz okul kıyafeti almaya gidiyoruz. Bir şey söylemedim. Söyledim mi?
Anne.
Videoyu da burada bitiriyoruz.
Bana da kıyafet.
<laughs> Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Sizleri çok
Bugünlük bizden bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.